Kesinlikle bir komplo süreci. Yani bunu öyle ifade etmek lazım. iki bin on dörtte IŞİD'le mücadelede Kürtler ciddi bir öncülük oynadılar. Ee, bir, bir, birçok yerde aslında, e, belki de Orta Doğu ve Avrupa, dünya genelinde, e, IŞİD'in oluşturabileceği bütün tehlikeleri, e, alt üst eden bir konumda mücadele ettiler. Bunu yaparken de kendi yaşamı için yaptı aslında. E, kendi özgürlüğü için yaptı. Kendi halkını savunmak için, yani bir öz savunma haliyle bu mücadeleyi yürüttü. E, bugün, e, e, mesela o gün birçok ülkeden, uluslararası arenadan, e, bu noktada destekler de sunuldu. E, hem Kürt kadınlarının yürütmüş olduğu mücadelenin kendisi, hem Kürt halkının oluşturmuş olduğu modelin kendisi ve IŞİD'e karşı, e, bunu yaparken aslında, e, dünyada da, internasyonel alanda da birçok kesim tarafından halklar açısından ciddi destekler gördü. Bunu bu tarafa bırakıyorum, halklar açısından. Ama devletler açısından geldiğimiz aşamada, e, biliyorsunuz hani devletlerin diplomasisi de, devletlerin Orta Doğu'daki kendisine yönelik çıkar ilişki biçimleriyle de, e, baktığımızda devletler bu konuda halklar gibi düşünmezler. E, yani halkların, e, üretmiş olduğu mücadeleyi sahiplenen bir yerde durmazlar. Geri geldiğinde komplovari bir şekilde halkları yalnız bırakan bir yerde durabiliyorlar. E, bunu nereden biliyoruz? Rojava, e, bugün, e, H T Ş tarafından saldırıya uğradığında hem Amerika'nın hem Fransa'nın, yani belki söylem olarak asla yalnız bırakmıyoruz, Kürtlerin yanındayız gibi ifadelerde kullansalar da bugün geldiğimiz aşamada aslında uluslararası arenada, e, ulus devletlerin, kapitalist modernite güçlerin Orta Doğu coğrafyasında oluşturmaya çalıştıkları sistemin kendisi Rojava'yı aslında yalnız bırakan bir yerde. Rojava'yı savunmak dediğimizde nasıl ki dünya halkları, Orta Doğu halkları kendi, e, modeli olarak gördüyse, kendi, e, mücadele alanı olarak gördüyse, bugün de aslında Rojava'yı savunmak dediğimizde ya da Rojava'nın, e, modelini inşa ettiği, e, modelin kendisini, e, ortaya koymasını, güçlenmesini sağlayacak olan da yine halkların aslında mücadelesinden geçiyor, kadınların mücadelesinden geçiyor. Zaten böyle, e, uluslararası arena bir şekilde, e, e, bir şeyleri yapmaya mecbur kalıyor, öyle ifade edelim. iki bin on dört, e, sürecinde dünyanın haliyle iki bin yirmi altı yılının dünyanın hali arasında fark da var. Yani iki bin on dörtte IŞİD'le mücadele eden Kürtlere borçlu olduğunu ifade eden devletler de vardı, halklar da vardı. Ama iki bin yirmi altı yılına geldiğimizde faşizmin, e, kendisini tekrardan var etme biçimine baktığımızda devletler artık biz Kürtlere borçluyuz demiyor. Orada bırakıyor. Yani orada yalnızlaştırma dediğimiz nokta bu. Ama kadınlar ve halkların bir hafızası var.
Hem mücadele olarak bir hafızası var, hem de enternasyonel mücadelenin getirdiği bir birikim, bir mücadele hattı var. O yönüyle baktığımızda aslında evet şu an Kürtler öncülük ediyor. Yani enternasyonel mücadele açısından da, ama şunu da biliyoruz yani her halükarda dünyanın birçok yerinde aslında halklar Rojava'yı savunmak zorunda. Çünkü halkların aslında Rojava'ya yönelik bir borcu var ve bir gelecek tahayyülü var. Böyle okumak gerekir diye düşünüyorum. Hem devrim intikamı hem de e, toplumu çökertme politikası. Çünkü kadınlar değişim ve dönüşümün öznesi, savaşta ve barışta aslında mücadelenin kendisidir aynı şekilde. E, ve aslında yaşama da yeni bir ahlak kazandıran, mücadelenin getirdiği aslında birçok bilgi ve birikime, hafızaya sahip olan ve bunu geleceğe de taşıyan öznelerden biri. Orada şiddetin hedefi olması aslında bir şekilde Kürt halkının, kadınların aslında e, onuruyla oynama, onu değersizleştirme üzerinden yürütülen bir akıl. Çok erkek egemen bir akıl, çok cinsiyetçi bir akıl, çok ahlak dışı bir akıldan bahsediyoruz. Yani insanlığın değerler sisteminde olmayan bir akıldan bahsediyoruz. Ve belki de devletlerin en çok savunduğu değerler sistemine giren, çünkü militarizmin ruhunda var olan o erkekliğin kendisini ortaya koyma şekli. E, o yönüyle kadınlara saldırıyorlar. Kadınların bedenlerine işkence ediyorlar. İşte saçlarını e, kesip aslında birbirine hediye etme meselesi e, bir ganimet aynı zamanda. Ama o mücadeleyi kırma üzerinden bir psikolojik savaşı da barındırıyor. Ama şunu da biliyoruz yani iki bin on dörtte Arin Mirkanlardan şimdiye kadar mücadele eden her bir kadın e, evet bedel ödüyor, katlediliyor ama ruhuyla, direnciyle, devrimci özelliğiyle aslında bir motivasyon kaynağı oluyor Kürtlerde. Yani mücadelenin kaynağı oluyor. İşte annelerden tutun kadınlara, işte onların çocuklarına bir miras gibi bir direniş geleneği. Hani bazen soruyorlar bize, nasıl böyle direniyorsunuz, durmadan direniyorsunuz? Çünkü biz o mirası aldık. Yani boyun eğmeyi değil ya da parçalanıp çökertilen bir toplum gerçeğine karşı ayakta durabilen, varlığını ortaya koyabilen bir direniş geleneğini aldık. Ve bu aslında böyle kendisini var ediyor. O yüzden hep söylüyoruz, Orta Doğu coğrafyasında hangi ulus devlet olursa olsun, Kürtler o konuda hiçbir şekilde boyun eğen bir yerde olmaz. Yani Kürtler her zaman kendi onuruyla, onurlu bir geleceği için mücadele eder. Ve burada aslında kırılmayan duygu da bu, kırılmayan mücadele hattı da burası. Burada aslında bu gücü de görmek gerekiyor. Ve neden kadınlara saldırıyor derseniz, kadınların gerçekten bu, bu, bu mücadeleye inancı, Bu mücadeledeki inadı ve kararlılığı en çok onları korkutan bir şey. Ve Rojava modeli de bahsettiğiniz gibi yani kadın özgürlükçü bir model ki Orta Doğu'da ezberleri bozan bir model. Yani Avrupa'nın öyle hiç beklemediği bir yerde IŞİD'in neredeyse bütün alanları alıp zapturat altına aldığı yerde hem IŞİD'le mücadele etmiş, yetmemiş, kendine bir yaşam alanı, yönetim aklı, var olma biçimini, Orta Doğu coğrafyasında kadının özne olma halini hem mücadele ekseninde hem inşa ekseninde her türlü konuda var olma gerçeğini ortaya koyan bir model. Saldırılar o yüzden çok daha sistematik. Yani başka toplumlarda da böyle saldırı olur ama çok geleneksel gider o. Bu aynı zamanda geleneksel erkek aklıyla üretilen bir saldırı biçimi ama hedef aldığı şey aslında kadınların özgürlükçü modeliyle ilgili olan bir şey. Kürt kadınları şahsında bu saldırılar aslında bütün dünya kadınlarına yönelik saldırı. Çünkü erkek egemen bir dünyada yaşıyoruz ve biz kadınlar yüzlerce yıldır, binlerce yıldır aslında bu erkek egemen sisteme karşı mücadele ediyoruz ve alternatif modeller oluşturuyoruz. Yeri geldiğinde sokaklarda yürüyüşlerle isyan ediyoruz. Yeri geldiğinde de kendi köylerimizi, kendi modellerimizi oluşturuyoruz. O yönüyle Kürt kadınlara yönelik saldırı sadece Kürt toplumuna ya da Kürtlerle ilgili olan bir mesele değil. Gerçekten Orta Doğu'da ve dünyada yükselen kadın mücadelesini zapturapt altına almak. Ya da Orta Doğu coğrafyasında bu kadar baskını, şiddetin içerisinde idam edileceğini bile bile isyan eden kadınlardan ilham alan bir dünya kadın gerçekliği var. Ve bu aynı zamanda küresel bir mücadeledir. Bu aynı zamanda demokrasi mücadelesinin temelidir de. Şimdi faşizmin yükseldiği, cinsiyetçiliğin alıp başını gittiği bir dünyada o faşist otoriter liderler ittifak kurabiliyorsa, savaşı bir rejim haline getirip kendi kapitalist sistemleri için her türlü yolu deniyorsa, kadınların da aslında bu süreçte küresel bir birleşik mücadele hattını bu erkek egemen dünyaya karşı göstermesi gerekiyor.